Kahraman ırkıma bir güzel, bu şiddet bu ceza sana olmaz dökülen.
Zaten bizim resimlerimiz konuşuyor. Aslında benim konuşmama çok da gerek yok. Ben bütün Beykozlulara teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadığınız için. Öğrencilerimi de tek tek tebrik ediyorum tabii ki. İlmek ilmek işlediler bir yıl boyunca. Hepsinin gönlüne sağlık, eline sağlık. Şimdi de güzel bir sergiyle sizlerle buluşturuyoruz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Sayın Protokol, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, STK Merkezi Müdürüm, muhtarlarım, STK başkanlarım, BEDES Başkanım, Doğuş Haber, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Evet, bir yıl boyunca burada İlknur Hocam çalıştı. Sizlerle birlikte, sizin destekleriyle birlikte güzel bir sergi oldu. Ve burada bizden hepimiz, evet Beykoz'u burada görüyorum ben. Çok güzel bir iş oldu, iş ortaya çıktı. Evet, bu da bu seneki herhalde son sergilerimizden biri. Artık bu seneyi de bitiriyoruz. Ben emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ve şehir halklarına teşekkür ediyorum. Ama BEDES'e de ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Ama tabii tüm bu şeyler, etkinlikler hep sizler için. Bundan sonra da Halk Eğitim Merkezi'nin resim kurslarına dışında diğer kurslara da herkesi bekliyoruz diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Misafirler, öncelikle hepimiz Beykozlu olarak hepimizin dostu, hepimiz bir aile gibi bu anlayışla bakıyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Değerli Beykozlu arkadaşlarım, dostlarım, biliyorsunuz ki Sosyal Yaşam Merkezi olarak adlandırdığımız bu merkez daha önce atıldı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bunu Beykozlu'nun hizmetine sunmaktan çok büyük gurur ve onur duyuyorum. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dilerdim Sinem Hanım da burada olsun. Çok bunun için emek verdi. İnşallah ziyarete gelecek. Ama sanat deyince akla ilk gelen müzik, resim gibi etkinlikler bizim birleştirici unsur olmasından öte tedavi eden, rehabilite eden etkinliklerdir. Ve özellikle bu kurs, İlknur'un resim kursu, bir resim kursundan çok çok daha öte bir şey. Biliyorsunuz, çoğunuz biliyorsunuz, 4 ay Hatay'da kaldım. Ve bir gün İlknur'la konuştuğumuzda Güler abla neye ihtiyacınız var dedi. Ve o anda ihtiyacımız olan terlikti. Terlik istiyordu vatandaşlar bizden. Ve İlknur öyle bir hareketle kolilerce, yüzlerce, binlerce terliği bir anda toplayıp bir baktım göndermiş bize ve geldi. Onu yürekten kutluyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ruhumuzu besleyen sanat eserleri ve bunun ötesinde bugünkü serginin ayrı bir değeri var. Günümüzü geleceğe taşıyacak olan bu resimler gerçekten Beykoz için çok büyük bir değer. Her birinizin bu anın tadını çıkarması dileğiyle sergimiz hayırlı olsun diyorum.
Sanatseverler, benden önce sergiyle ilgili çok güzel şeyler söylendi. Onun için ben de vaktinizi almayayım, eserleri yakından görün isterim. Ancak bizler bu Halk Eğitim Merkezimizde kursları açarken birkaç şeyi hedefliyoruz. Hem kişilerin yeteneklerini keşfetmesi, o yetenekleriyle kendi ruhlarını beslemeleri, aynı zamanda o yeteneklerini belki de bir mesleğe dönüştürmelerini arzuluyoruz. Burada da zaten çok güzel örneklerini görüyorsunuz. Bakın çok profesyonel çizimler olmuş. Dolayısıyla artık bu resimler satılabilir hale gelmiş, meslek haline dönüşmüş. Onun için ben hakikaten İlknur hocamızı yürekten kutluyorum. Kursiyerlerimizi yürekten kutluyorum. Artık onlara kursiyer demiyorum, ressamlarımızı yürekten kutluyorum. Ellerinize sağlık.